duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meyil ediyorsun. Etme. Sen ya derler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi. Bizden bizi. Gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun etme. Ey ay, felek harab olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harabı, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi, sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan, Ay kapkara olur kandan, ayında evini yıkmayı kast ediyorsun, etme. Bizim dudağımız kurur, sen kuruyacak olsan, gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun, etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun, etme. Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi, bize cenneti öyle cehennem ediyorsun. Etme. Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O zehiri, o şekerle sen bir ediyorsun. Etme. Bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumuzu bozuyorsun, sen mahvediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözüm güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et ey arkadaşım. Söz söylenecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun. Etme. Etme.